Evet arkadaşlar, herkese selam. Süper kadın yanına geldik. Ahırdaymış herhalde. Bir bakalım bir oralarda mı? Yeni günden herkese selamlar dostlar.
Oğlum hoş geldin. Yine mi geldin sen?
Haber vermedin bize.
Hoş geldin oğlum, hoş geldin.
Hindi yonca mı veriyor?
Şimdi yoğurt veriyor. Sabah ağaç üstü kılaç.
Yesinler maşallah subhanallah.
Yesinler.
Evet sevgili dostlar. Bizi nerelerden izliyorsunuz arkadaşlar? Kanalımıza ücretsiz abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz dostlar.
İşte böyle. Biz hayvanlarla arkadaşız. Enişten gayfeye gitti.
He.
Bunu uymayız. Şimdi o deli de değiştirelim mi? Değil mi?
Tabii tabii. Tabii bu saatten sonra emekli parasını yiyeceksin.
Bu saatten sonra değişmez.
Öyle değil Allah hanımlar.
Bazı karlar hani. Yemek parasına mı arasan değil.
Işığı söndür. Işığı söndür.
Herkes huyundan kabul edeceksin. Yengilleyelim o zaman. Üç çocuk da ötekinden edelim. <laughs> Azat edelim çocukları her hafta. Her hafta çocuk bulalım. Ondan sonra herkesin bir huyu vardır.
Evet.
Ha.
Anlayış.
Benim öyle, benim kocamın bu huyu vardır. Ötekinin öyle kabul edeceksin. Evlenirken iyi gün, kötü gün kabul edeceksin diye kabul ediyor.
Öyle mi yaptınız?
Evet, biz böyleyiz gari. Ne olsun yutuyoruz.
Ne dedi şey, belediye başkanı mı yaptı sizin nikahı?
Hafız dedi.
Hafız.
Öldü Hafız dedi.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Nurla diyasın dedi.
O belediye yetkilisi miydi? Muhtar mıydı? Neydi?
Aa, hocaydı, imamdı.
Ha, imam.
Evvel öyleydi biz.
Ha, nikah?
Nika şeyde galid oluyordu karım.
Resmi nikahı o mu yapıyordu?
Galid oluyordu. Onun gibi hani karlar şimdi bir ay durdu mu anlaşmıyorlar.
Ha, galeye gittiniz.
Kimisi denizde işi gidiyor, kimisi Sarıyer'den apart tutuyor, kocalardan ayrı duruyorlar garı. Kendiler dört dörtlük tane. Hiç hani kocu huy hep.
He.
Hep kocuda. Kendiler dört dörtlük. Of.
Keçilere baktın mı?
Geçiler baktım bunu baksana çallarını kovmadım bundan da.
He, vallahi yetişemedik süper kadın. Ama olsun ya. Çiftliğiniz çok güzel.
Karlar dört dörtlük. Ha, çiftlik çok güzel. Karlar dört dörtlük de.
Bak.
Kimisi beyaz apartı gidiyor, kimisi denizde işi gidiyor.
Beyaz aparttan mı?
Apartlar var.
Allah Allah.
Karlar koculara <coughs> titi batı gar. Allah'ım yarabbim. Siz kimsiniz? Açullula. Açullula. Siz kimsiniz?
Neler var arkadaşlar.
Vallahi takmam bile giden karlara. Görükmezin deliğini gitsin. Taş bastır ta üstü. Deman taşı. Deman taşı. Kendilerine nimetten saybattılar. Siz gar olun da adamı döndürün.
Değil mi?
Ha, gar olun da adamı döndürün. Görelim bu hünerinize.
Adamlar suç.
Adamlar.
Karla ak, sütten çıkmış ak kaşık. Pek güzel karla hani. Öf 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 öf. Vallahi karı de onarman bil bunlar ben. Kolundan tuttum ta yolu git götürün yola. Hadi bakın yürü. Eben deden.
He.
Eben deden göt geçirmesin.
Bunlara baktın mı sabah? Hepsine.
İndenler hin çıkaracaksın da gargıla öyle gözlep duru.
Dolaşıp duruyor.
Döküveren önlerine. Gargı hor geldi, taşladım geldim.
Gar gap çeken havada.
Ha, kapçek. Ta şey kadar, ırmzana evinin kıyı kadar taşladım geldim. Seni dedim Durgu. Kimisin köpek yesin ben besleyen dedim. Siz yiyin dedim.
Havada bekliyorlar.
Ha, böyle hava çok severler. Öyle kurt, kurt ya donuz. Hani böyle hava güzel sever değiller.
Evet.
Bunlar da işte çıkasıları var hindi. Elleme hemen de açık dursunlar değil. Hani. Şimdi gargılar yem olacaksınız gelin. Bak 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 bak. Ama benim güzellerim. Bak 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 bak. Bakın bu günler bakın. Günler bakın. Hayat kedim bekleyip duru. Ahırın yanında civcivlerim, ötü geçiyorum keçilerim. Oğlaklarım. Bunlar bak senin abisi.
Ne kadar güzel ya, değil mi?
Abisi bak 41 kere maşallah.
2, 4, 6, 8, 10 tane değil mi?
41 kere maşallah. Hor gel gel oraya hor gel.
Maşallah.
Hor gel.
İçinde de var.
Şimdi böyle uçuyorlar bak ne güzel de. Ama gargaya yem edeceğiz. Garga yem edeceğiz gel. Garga yem edeceğiz. Heh, uçuyorsun açık da bunlar şey. Uçuyorsun biraz. Gelin buraya.
Rahatlasın, bacakları sıkılıyordur orada.
Herhalde. Gel ha. Ha. Garga yem edeceğiz. Başında olsam öyle çıkarım. Gel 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 gel. Ha ha. Gel ha. Garglar sürledim geldim. Ha şey gel.
Allah Allah. Öbür günden bak da aşağıya gitti.
Bunlar o geberesler diş yiyecek domuzlar yem olacaklar.
Kartal horozlar.
Bunlar ne güzel uçuyor bak.
Gelmeye ya, golya mı?
Gelmeyiyorlar da kolu bakalım torgu uyalım nere öyle olmaz aklım bunlar kalır.
Tabi tabi.
Ha? Ha? <coughs> Kola ha? Kola kola ha. Hem yesinler gel. Gel bana ha. Ha ha. Ha. Kola kola beri. Ha bili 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 bili. Anılar kahpe bak sen bu ya. Ha ha. Bak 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 nereye gidiyorlar bak. Bak nereye gidiyorlar bak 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 bak. An çıktılar ya. Dışarı onlar ben gibi dış atıyorlar kendilerine. <laughs> Sıkıntı giriyorlar içeride. <laughs> Hadi hor gidin. Hor gidin, hor gidin agam. Şimdi artık sonra ağlayacağım ben o zaman. Aralıktan beri sizi bakıyorum soğukta. Yumurta yiyeceğim, yumurtayı sizi yedirdim. Yumurtaları sizi yedirdim, hor gidin. Ökey, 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 gel. Kola gol dedim.
Yiyeceğim yumurtlar sizi yedirdim. Köpekler yedi. Yazın yövmiye gittim. Yem aldım yedirdim. Köpekler yem ettim anasını satayım. Yen orada. Ağaçımız başınız durar çıkarım sizi güzellerim. Bir tanelerim. Çok seviyorum sizi. Siz olmasanız yaşamam. Siz olmasanız yaşamam. Ahırda ineklerle geçiler, tavuklar için yaşıyorum. Adam için yaşıyorum da adam gar ne edelim bu saatten sonra. Gitti gayfi. Öyle bir ömür tüketiyor. Senin dedim olduğumuz günden beri kafamız uyuşmadı agam dedim. Sen ay diyorsun ben gün diyorsun dedim. Hindik kızlar dedim tercih ediyorum dedim. Kafası uymayanla evlenmesinler. Çok zor.
Çok zor.
Uymayanla. Uymayan çok zor bak. Biz ikimiz uyumayız, ben uyuyorum yani gari. Hana uyuyayım diye çalışıyorum. El alem karşı. Ay, içini girmişsin çıkmak mı lazım? Mikroplarla çıkıp attı. Tüh, manı buluyorum. Yerden göğe kadar manı buluyor. Yerden göğe kadar manı buluyor. Yalan değil. Az sözüm var tövbe olsun. Yalan konuşmayın. Aha, vurlar buraya. Yine hani ası konuşmayın. Ası konuşmayın yerden göğe kadar manı buluyor.
Evet sevgili dostlar.
İçini girmişsin çıkılmaz. O gemi yurt sen.
Tabii tabii.
3 gün sonra. Öyle oldu. Koca kurt kulak takıveriyoruz gar. Hadi gidiyoruz. Öyle etti de böyle etti de borç etti de. Borç ettirme karı sen. Karı sen borç ettirme agam.
Tabii. Sahip çık değil mi?
Sahip çık kocana. Bizimkiler çok mırladı. Olduğu günden beri aldım motosikletleri satardık kasalı. Allah'ım yarabbim. Biz yiyen getirelim diye aldık. Kasalı motosiklet biz gelince kadar satmış. Seçildik gibi sevinip dururduk.
Allah Allah.
Yeği getireceğiz de. Ay yo, açmış bir geldi, hayatta şey yok.
Aldığınız motoru satmış ha.
Bire değiş, bire değişmiş.
Habersiz.
<laughs> Gözcedin. Hadi ben gitseydim mi?
Heh işte.
Herkesten güzeldim.
Maşallah subhanallah.
Ha. <laughs> Herkesten çok çalışıyordum. Gidilmez. Gidilmez. Bu gemiyi örteceksin, o çocukların yüzünü ak çıkaracaksın. O çocukların yüzünü ak çıkarmayacak karıları manı buluyorum zaten. Yerden göğe kadar. He. Mane buluveriyorlar gar. Şöyle etti de cingar çıkarttırıyorlar zaten. O durmayacaklar ya. Mahsus cingar çıkarttırıyorlar. Ana bir şeysin de. Buluverelim cingar da ayrı şeyde adalım de. Ayrı <laughs> ana başka bir şey de adalım de. Aynı cavurun şeyleri. Aynı cavurun adamı da donun içinde de aynı. Hepsi de.
Kedi orada durup duruyor.
Aynı mikrop. O kedi sor mu gar? Kedi ağlıyorum zaten. Kedi ağlıyorum. Mor gelmiş gar bak. Acıktın mı anam sen? Ah karı dayanamam seni ben. Ah karı dayanamam seni ben. Ne yiyeceksin sen? Şimdi bak sen hor duyu diyorum ben. Niye? Niye baba? Hor gir bakayım. Heh. Gir anacığım.
Gireneciğim seni ben çok seviyorum ebem. Ebeciğim seni ben arılardan kurtardım. Arı çarptı sabah yakında. Bir ikledin sesini duydum bak içini girecek gördün mü? Bak nasıl saklanıyor. <laughs> Gördün mü? Şey Gökay. Böyle duruyor bu. Oraya yatıyor da. Bu böyle. Bunun eğer yakası acaba da ekmek yemeye yazıkacağız.
Çok zor.
Çok zor aga.
Şırıngayla beslemek lazım belki.
Şırıngayla vereyim bal benden. Bir şırıngı bulun gelin ağzın süt akıdem değil mi?
Hmm.
Süt cez akıdem. Hani baksana. Ağzı acıyı herhalde. Ya, gevşenme herhalde. Benim bu dişim ağrıdı gevşenme dedim. Horlarmış işte. Aynı onun gibi ben bakayım ilgilenem. İlgilenem agam ilgilenem indiydi.
Aynen.
Gidelim derim buyur.
Gezelim evet.
Hı, gidelim.
Evet sevgili dostlar.
Oradan da işe çekelim.
Süper kadının çiftliğindeyiz arkadaşlar. Süper kadın.
Süper kadın çiftliğinde başka bak gezer. Süper kadın merttir. Serttir. Bağrını yukadır. Kedileri bulu gelir sabah yakın. Araba çarptı kız ağladım ya orada. Mink devedi bir şey. Pick-up'tan o. Bir öyle ma bak gidip aradım karanlıkta. Kedeni uzayıp duru. Bir tane araba gelse ezerdin zaten. İyi ki haberim oldu. Belki bir can iş etti. Bir can kurtardık.
Evet. Evet.
Ha, bir can.
Can fidansın sen ya.
Evet, can fidan. Sultanmışım ben de ebem sultan, ebem sultan olmuş. Babam Cavidan.
He.
Allah'ım ya Rabbim ya. Sultan ne güzelmiş. Dur bakalım.
Aha. Türkiye bak.
Dur bakalım arandık.
Arandık.
Arandık dur bakalım. Dur bakalım. Buyurun. Ha. Biliyorsun zaten doğdum yani duracaksın galiba. Ha. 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 Köpek. Köpek möpek gelsin oraya. Ha bizim şey var orada. Hani motor kasası öyle uzun. Onlar dayarız. Ederiz bir gün. Eder. Dirgenle bir gün yediveririz onu bir köşe. Hı, anladım.
Hı hı. Ha, bu sene ilgilenelim. Ha, karnından belli. Hı. Kovasına da işte edelim ona. Edelim. Bir kenar ediverim ben dirgenle ben ederim ona. Ha, ufakları büyükler ötüge duruveri. Kendi kahır alırız ötügeye. E. Ha. Belki eşiyormuşlardır hani. Ha. Ha. Ayran. Ha ha. Demir var. Ha. Onu oraya koruz. Ha, ırat eder. İyi. Eder ben dirgen alavarın da. Bir gün yediverin. Tamam. Getirtirim ben onu bu açık öyle ye kazasın da. Tamam hadi. Hadi görüşürüz. Hadi. Şimdi çamur gibi de ekmek gari şeye. Ha, çamur da ondan baktım ben de dün Ercep tore şey etti, çamurdan geri gitti herhalde. Gün verirse Allah. Ulak büyüyor hadi bakalım. Güneci oldu mu ektirim ben. Hadi görüşürüz. Hayırlı işler. Nasıl ben arayayım bu? Kemil Hacı geldim de. Uyu battır yattı. Biz gidelim.
Aynen.
Biz gidelim varam gelelim. Gelese pırasa soy veren seni ben. Bir Ayşenur kabak, bir gök bir soya.
Evet, aynen. Aynen.
Hı.
Evet sevgili dostlar. Süper Kanal'ın malikanesindeyiz.
Şey mi?
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda maceramızda görüşürüz inşallah.
Maceramızı görüşürsünüz.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Yine biz böyleyiz gari.
Olsun.
Biz böyleyiz. Beğensiniz.
İstanbul'dan çok selam söyledi.
Aleykümselam.
Seni bir kuzu götürüverecek Muğla'ya gelirse.
Kuzu mu?
He.
<laughs> Allah. Hediye. Hediye. Kancık mı?
Kuzu mu?
Hı.
Bilmiyoruz yani. <laughs>
Kancık mı? Nasıl olursa olsun gelsin değil mi?
Hayırlısı ya.
Bakarız.
Canı sağ olsun insanların.
Hı. Ha, herkesin canı sağ olsun. Bir şey istemeyin.
Aynen.
Ha.
Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Hadi öptüm.
Allah'a emanet arkadaşlar.
Hadi görüşürüz.
Bay bay.
Allah'a emanet olun.